Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Bomb Lobbers oynayacağız. Yanımızda Anka Lady'si. Nerede bu Anka Lady'si? Buradayım. Hep öyle bir sesi gelirdi. Evet, buradaymış.
Hayır, buradayım, önündeyim.
Bu arada aynı takımda mıyız Ankacık?
Değiliz, farklı takımlardayız.
Farklı takımlardayız. Harika, karşımda olman daha eğlenceli kılacaktır oyunu. Nasıl oynandığına dair pek bir fikrin olduğunu düşünmüyorum. Sadece önüne gelen TNT'lerden kaç ve bize TNT fırlat. Ho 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 ho.
Öyle yapıyorum.
Aman. Öldü mü lan? Yo.
Yeah!
Oo, kill mi aldın sen?
Yok, bilmiyorum, aldım galiba.
O zaman niye mutlu? Altta yazar ismin.
Ama çok güzel, çok güzel bir atış yaptım.
Kaç kaç kaç. Beyler dikkat edin, savaşmayı bilmiyorsunuz ya. Kırmızılar size sesleniyorum ya. Adam akıllı savaşmıyorlar, hiç yapamıyorlar ya. Of, canım kalmadı canım. Ya kardeşim adam akıllı savaşın suçu.
Aa, öldüm.
Aa, ben de öldüm.
Siz kazanacaksınız bu yıl.
Vallahi bilemeyeceğim de yani. Maviler de hiç fena değildi. Ben hep arkada saklandım kaldım full.
Ben ilk de çok isabetli bir atış yaptım. Adamın suratında patladı. Ya üç kişinin ortasına düştü.
Süpersin. Süpersin.
Hı, Red Team is win.
Evet, bizim takımımız kazandı. Kırmızılar arkadaşlar. Anka Lady'sine karşı 1-0 önde sayılırım. Tabi aynı takımdaysak artık hangimiz daha önce ölürse o yenilmiş sayılacak. Yani dayanmak önemli burada, ondan bahsetmek istiyorum. İki takım karşı karşıya iken de yani ben kazandım bu eli. Çok uzatmaya gerek yok. <laughs>
Ya zaten sen var ya kıpkırıyorsun beni.
Yok, her şeyde öyle rakip görmeyelim birbirimizi dostum şimdi.
Yani tabii görmemek lazım da sonuçta rakibiz yani.
Mesela sen hangi takımdasın şu anda? Kırmızı mı? Evet.
Evet.
Ben de mavi.
Yer değiştireceğiz sürekli.
Ben de mavi, çok iyi.
Bir sen bir ben.
Çok iyi oldu bu.
Yalnız haritayı beğenmedim ben. Diğer haritalardan birini.
Değişiyor zaten sürekli. Hani sürekli şey kalmıyor, sabit kalmıyor. Güzel olmuş o da.
Hı hı. Ya birkaç videonda gördüm zaten, sürekli değişiyor. Cici cici haritalar var da bu çok kötü ya.
Hı hı. Benim en sevmediğim mesela kaplumbağa.
Beğenmedim.
En sevdiğim de gemi.
Kap.
Gemide saklanma ihtimalin çok yüksek oluyor. Kaplumbağa adalarında ise çok açıksın. Hemen ölüyorsun. Yani çok beklemiyor oyun.
Hı.
Evet, uzay gemisi. Bu da gayet açık ve şey bir oyun handaşlar, biliyorsunuz. Çok savunmasız bir savaş. Anka Lady'si çok dikkat et bence. Şu an kafana doğru atmaya çalıştım onu.
Yalnız benim merak ettiğim bir şey var. Bu şeyleri seçiyorsun ya, jumper, armor falan.
Heh.
Onlar ne işe yarıyor?
Oo evet evet. Aman.
Jumper ne demek?
Ha.
İki defa zıplama tuşuna basınca, yani space'e basınca ne oldu?
Aa, öldüm.
Öldüm mü? Yine senin önündeyim, muhteşem. Evet arkadaşlar, şu an fark ettiyseniz bizim takımımızda hala yaşamaktayım. Mavi takımda kişi sayısı olarak üstün şu anda yani. Çok şey değil. Anka Lady'sini geçtiğime bakıyorum ben. Ama öğreneceksin Ankacık.
Ankacık demesen iyiydi de. Neyse. Öğreneceğim ya.
Amcacık diyesim geliyor.
Aşk olsun. Küstüm şu anda sana. Çok alındım.
Fark ettim, fark ettim. Küs, hemen küsüyor. Tamam kanka küsme, gözünü seveyim.
Yok kanka, ne küseceğim ya.
<laughs> Bu arada takımınızda iki kişi kaldı ve birazdan yok olacak onlar da.
40 yıllık arkadaşımız. Evet, sizin gemi hiç bozulmamış bile.
Of. Evet, bir kişi kaldı arkadaşlar ve onu da avlamamız lazım artık. O bir kişi alabilir hepimizi, biliyorsun değil mi Anka?
<laughs> Biliyorum biliyorum da aşağı düştü dangalak.
Yolladım. Evet, kazandık. Artık ben de uzayın boşluğuna doğru kendimi bıraktım. Huhu! Muhteşem muhteşem. Uzayın boşluğuna. Nereye gittim ben? Ölemiyorum, kara deliğe düştüm.
Bomba atacağım diye patladı ya. Aşağı düştü.
Adam kazanmaya çalıştı. İşte böyle oynamak lazım Anka Lady'si.
Hı hı.
Senden de bu performansı bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Daha önümüzde yaklaşık bir 3 el daha var yani Ankacık.
Öyle tabii de gene farklı takımlardayız. Bu sefer ben mavideyim, sen kırmızıda.
Al işte bu adalar ya. Kaplumbağa adalarından nefret ediyorum ya.
Aa, hakikaten kötüymüş ama.
Şimdi kaplumbağa adalarındaki taktik güzeldir ama. İlk attığında kill alma ihtimalin çok yüksek oluyor. Ve kaplumbağanın başındaki herif genellikle birinci oluyor. Öyle de bir şey var. Onu da sana söylemiş olayım.
Hı hı.
Bu en azından neyi?
Bu arada bir şey fark ettin mi? Dakika bir gol bir, ben öldüm.
İşte dedim ben sana, burada çok dayanamıyorsun. Baya bir profesyonel olman lazım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Sen de yaşıyorsun bayağı.
Yaşıyorum da ölmüş gibi de bir şeyim yani. Çok yaşıyor sayılmam şu anda. Şu başındaki bak dedim ama sana. O kafadaki kaplumbağa hep yaşayacak. Evet, koşuyor oğlum.
Tutturamıyorlar mı?
Oo, tam kucağıma doğru. Beyler oraya koşma kardeşim. Koşma oraya, koşma.
Aa,
Allah. Tek mi kaldım? Hayır. Daha iki kişi var.
yok. 2-2 şu anda.
2-2, muhteşem bir heyecan. Beyler hadi. Allah çok kötü vurdu. Az suya düştüm, inanmıyorum.
İnanmıyorum. Senden hiç beklenmeyecek hatta.
Ya inanmıyorum. Kaplumbağa beynimi şaşırttı ya. Ben hala takımıma güveniyorum ama o çocuk kazanabilir. Tamam, ben sana göre fazla dayandım ama sizin takımınız kazanırsa kaç kaç olacak şu anda skor? 2-1.
2-1 olacak.
Evet, 2-1 olacak. Bekliyoruz. Hadi oğlum Valdor. Hadi Valdor.
Hadi aslanım. Oo, çok güzel gönderdi çocuk. Ah, patlatamadı.
Evet, tebrik ederim.
Bu arada çift zıplamayı unutma.
Hı hı.
Çift zıplamayı kullanabilirsin. İşe yarayan bir şey.
Yok aklımda ya.
Arkadaşlar şöyle birlikte arenayı daha güzel görelim diye kamerayı bu şekilde sabit tutuyorum. Bu arada maviler kazandı. Anka Lady'sini tebrik edelim ama kendi başarısıyla gelemedi.
Yay!
<laughs> Hep bir bahanem var.
Ya aşk olsun ya.
<laughs> Tamam, şakaydı dostum. Vallahi bunların hepsi bir şaka.
Bu sefer aynı takımdayız dostum.
Yapma ya. Handaşlar daha demin de dediğim gibi aynı takımdayken hangimiz daha önce ölürse diğeri ona göre daha fazla yaşayan kişi birincisi seçilecek aramızda.
Üzüldüm.
Şimdi oyunumuz 2-1. Eğer Anka Lady'si kazanırsa ne olacak?
O
2-2. Son maça kalacak. Ki öyle bir şey istemiyorum ben.
uzatmalara kalacak.
Kalmaz kalmaz.
Kalır kalır, ben iyi oyuncuyumdur ya. Alışırım birazdan.
Kalmaz kalmaz. Kalmaz, öyle bir şey olmaz.
O değil, server düştü ya.
Nasıl server düştü?
Baksana.
Yok.
Yok yani 9 kişiye düştü.
9 kişilik de oynanıyor. En düşük bu 8 kişilik oynanıyor diye biliyorum.
O değil de 16 olsa, kalabalık olsa güzel olurdu yani.
Yani olabilirdi de işte. Olmadı. Güldürmedi.
Bu sefer tutmadı.
Evet arkadaşlar, Anka Ladies ile aynı takımdayız. Kişi sayısı olarak da fazlayız. Yani normal olarak bizim takımımız kazanması gerekiyor ama ve en sevdiğim haritadayım şu anda. Bakalım hangimiz daha önce öleceğiz. Hangimiz daha... Of. Çok az canım kaldı arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Karşı takım
Sen kazandın, ben öldüm çünkü.
nasıl öldün? <laughs> Ya bir iki saniye daha dayansam bildiğin yenilecektim.
Bayağı dayanamadım işte, olmadı.
Arkadaşlar muhteşem bir atış patlamadı orada. Abi çok iyi sıkıştırıyoruz. Bizim takım çok iyi o konuda. Evet, bombayı çok bedavadan attım. Abi dikkat edin bir ya. Dikkat edin. Evet, Han kanalında aldık.
Bak
Kili gördük. Efendim Lady'cim.
onlar da bir tanesi aşağıda takılıyor. İki tanesi de burun tarafında takılıyor.
Şimdi ben onları şimdi ben burnunu kıracağım.
Ona göre atın. Biri kıç tarafında aşağıda, biri burun tarafında yukarıda.
Şimdi ben onların ağızlarını burnunu kıracağım. Tabii ki Anka Lady'si biliyorsun bizim kurallarımız var. Hani öyle ben yenildim de gideyim Han kanal olmaz bizde. Sonuna kadar savaşacaksın. Yani son turumuzu da oynayacağız.
Tabii. Tek başına kaldım bu arada.
Evet, tek başıma kaldım ama savaşmayı çok seviyorum ya. Ya Hacit sen oraya gitmişsin.
Dikkat et.
Adam oraya gitmiş. Ulan lan. Öldüm de. Dur ölmüş gibi yapayım.
Görüyor, tablo var.
Çaktırma bir ya. Çaktırma bir.
Al öldüm. Hoşuna gitti mi? <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi kişi sayısı önemli değildi.
Gitti.
Yani bizim takımımız fazlaydı ama karşı takım aldı. Adamlar gerçekten iyi oynuyordu. Şimdi geldik son turumuza.
3-1.
3-1 ama 3-2 bitebilir. Hani böyle de bir ihtimal var.
Ya ben en azından şeref golümü attım.
Yani evet, tebrik ediyorum o konuda seni. Hadi daha eğlenceli bir hale getirelim oyunu, ister misin? Son tur, son tur.
Ne gibi?
<laughs> Son tur 3 puanlık sayılsın.
Son tur 3 puan. Yenersem üzülürsün ama.
Üzülürüm canım tabii. <laughs> Kaybet onda.
O değil. Hani benim kaybedeceğim bir ihtimal. Yüksek ihtimal tabii de hani daha yeni oynadığım için.
Hı hı.
Yine de 3 puanla <laughs> kaybedersem çok üzülürüm yani. Kırılırım, incinirim.
Bu arada zaten eleman yok. İstediğim gibi konuşabilirim rahat rahat ya. Baksana kişi sayısına.
Hmm.
Anka Lady'sinin yeni skin nasıl olmuş birlikte bakıyoruz. Neredesin? Gel burada görsün arkadaşlar seni. Hop. Evet, Anka Lady'sinin yeni skin'i şöyle gösterelim arkadaşlar. Dur sen dönme, ben dönüyorum zaten. Evet, Van kedisi gözlerine sahip. Ne oldu üstün başına kan sıçramış.
Miyav.
Kimi öldürdün bakayım sen?
Ruh hastasıyım ben, yaparım öyle şey.
Ruh mu hastası?
Ha,
Vallahi olabilir arkadaşlar. Ben de çok emin değilim yani. Şu anda zaten sadece sesi geliyor. Korkutucu bir ablamız.
40 senedir tanıyorsun beni.
<laughs>
Öğrenemedin mi?
Vallahi ruh hastası bir ablamızsın. Dikkat et. <laughs> Evet arkadaşlar, son turumuz biliyorsunuz ki dedik eğlenceli olsun.
Sen dikkat et.
3 puanlı olsun. Biraz daha kızışmalı olsun. Böyle eğlenceli olsun. Ondan dolayı böyle bir delilik yapıp bunu kabul ettim. Keşke etmeseydim. Evet, Anka Lady'si ölmek bilmiyor. Bizim takımdan bu arada bir kişi gitti. Anka çok sessizsin Anka.
Canım gidiyor şu anda, konsantre oldum.
Oo, oh. Çok feci ölüyordum.
Biliyorum, ben attım onu.
Sen mi attın? Vay seni var ya, nasıl sinirlendim sana şu an. Arkadaşlar biraz canımı toparlamak için böyle bekliyorum. 3 tane TNT aldım. Şimdi ardı arkasına atıyorum. Tekrardan bir saklandım. Hacı burası çok kötü ya. Burada cidden zorlanıyoruz. Evet, 2 kişi kaldı bizim takımımızdan. Anka Lady'si bu turu son dakikada birinci olarak bitirecek sanırım. Hayır, özgürlük. <laughs>
<laughs>
Evet, Anka Lady'sini tebrik edelim. Gerçekten gerçekten muhteşemsin Anka Lady'si.
Teşekkür.
Çok iyi bir ablamızsın. Her şeyden önce çok teşekkür ederiz yayınımıza <laughs> katıldığın için.
Rica ederim. Ben çok teşekkür ederim beni yayına aldığın için.
Ben de teşekkür. Herkes birbirine teşekkür ediyor. Bu ne böyle ya? Bitmiyor bu teşekkürler.
Şu lobiye dönelim de bir selfie çekelim.
Tamam gel hadi çekinelim selfie'mizi. Nerede çekiniyoruz?
Lobiye dönelim.
Dur burada çekinelim.
Ben burada çekinelim.
Hop çekindik.
Nereye bakıyoruz?
Çık. Çok çok güzel çektim. Muhteşem çektim selfie'yi. <laughs> Evet arkadaşlar, Anka Lady'sine tekrardan teşekkür ederiz. Gerçekten eğlenceli bir oyundu. Belki de son dakikada kabul etmemem lazımdı 3 puanlık bir oyunu ama dedim ki oyun eğlenceli olsun, heyecanlı olsun, daha da zevkli olsun. Ondan dolayı kabul ettim. Anka Lady'si kazandı. Bir şey olmaz. Önümüzde daha çok tur var. Yeneceğim yani elinde sonunda seni Ankacık.
Ya şimdi öyle diyorsun işte kabul ettim de eğlenceli oldun da ben biliyorum işin özünü. Ben şimdi eziyim de bana kıyak geçiyorsun sen.
Yo ne alaka be? Ben heyecanlı olsun diye dedim.
Yok valla.
Her neyse ne düşürürsen düşür karışmıyorum. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Anka Lady'sine de çok teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğin son bir şey var mı Anka Lady'si?
Görüşürüz. Takipte kalın. Mutlu olun. Bizi izlemeye devam edin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.